Öncelikle sizleri uluslararası yarışmalara çıkmaya hak kazandığınız için tebrik ederim. Genel alanda, fizik alanında, biyoloji alanında, farklı alanlarda hem Çağfen Koleji olarak okulumuzu hem de Türkiye'yi temsil edecek.
Öyle mi? Alışmalısın ama ben hiç mouse'la çalışmıyorum.
Bunlar sınıflar.
Öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. STEM olimpiyatlarında dünyada finale kaldılar. Türkiye'yi temsil edecekler. Çağfen okulları olarak onlarla gerçekten gurur duyuyoruz. Özellikle şunu vurgulamak isterim. Bizim zaten 21. yüzyılın hedefleri ve amaçları doğrultusunda öğrencilerimizi bu alanda geliştirmek için üstün başarılı, üstün yetenekli öğrencilerimizle ilgili çalışmalarımız çok yoğun devam etmekte. Tabii ki bunda şu anda ödüllerini almaktayız. Bu öğrencilerimizin Türkiye'yi temsilen dünya finallerine katılıyor olması çok gurur verici. Zaten şöyle matematiksel ve mühendisliğin doğası anlamında STEM olimpiyatlarında özellikle bazı iç vurgular da var. Biz bunları zaten 21. yüzyılın becerileri olarak da veriyoruz. Özellikle eğitimde fırsat eşitliği, toplumsal barış gibi alanlarda da STEM'in ana amaçlarından birisi. Bizim de zaten öğrencilerde özellikle yaratmaya çalıştığımız hedeflerden birisi de buydu. Bizim şu anda 5 öğrencimiz dünya finallerine katılmaya hak kazandı. STEM olimpiyatları ana amaç tabii ki mühendisliğin doğasıyla birlikte matematiksel bir modellemeye katkı yapmak. Öğrencilerin özellikle teknoloji, matematik, fen bilimleri alanında üstün yetenekli, başarılı öğrencileri desteklemek, ortaya çıkartmak ve dünyada liderlikle ilgili, dünyaya katkı anlamında bir şekilde bunu destekleyen kişiler yetiştirmek, öğrenciler yetiştirmek. Bu anlamda da zaten öğrencilerimiz de bizim eğitim programımızla uzun süredir, yılların deneyimiyle yetiştirdiğimiz için bu öğrencilerin de başarısı buna çok örnek olmuş oldu. Bu anlamda da STEM olimpiyatlarına her zaman katılan ve katılacak olan öğrencilere veya ebeveynlere tavsiyem şudur. Öğrencilerimize özellikle beceriler anlamında, iletişim anlamında, bilim anlamında ve altyapı yetiştirme anlamında, üstün yetenek ve başarılarını keşfetme anlamında çok dikkatli olarak yetiştirmelerini tavsiye edebilirim.
Tıklar mısın? Tıkla şey. Bir daha üstüne mouse tıkladığında şey olur.
Uluslararası STEM Olimpiyatlarında finale katılmaya hak kazandım. Ülkemizi ve okulumuzu temsil edeceğim için Gururluyum ve heyecanlıyım. Bu süreçte bana yardım olan aileme ve öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Uluslararası STEM Olimpiyatlarında matematik, geometri ve teknoloji dallarında finale çıkmaya hak kazandım ve bunun için çok mutlu ve heyecanlıyım. Ayrıca ülkemi ve okulumu temsil edeceğim için de ayrıca gururluyum.
STEM Olimpiyatları Uluslararası finallerine biyoloji dalından katılmaya hak kazandım. Öğretmenlerimizin bize attığı örnek sorulardan bu sınava çalışarak katıldım. Ülkemi ve okulumu temsil ettiğim için mutlu ve gururluyum.
STEM olimpiyatlarına fizik dalında girdim. Ülkemi temsil edeceğim için gururluyum.
STEM olimpiyatlarına biyoloji dalından girdim. Uluslararası finale kalmaya kazandım. Ülkemizi ve okulumuzu temsil ettiğim için çok gururluyum.
Yine kullanıcı adı ve şifrenizle Formta sitesi üzerinden kayıtlarınızı yapacaksınız. Branş öğretmenlerinizle görüştük.
Önemli noktaların, dikkat edilmesi gerekenlerin neler olduğunu biliyorsun. Tamam, süper. Anna 8 yaşında, Caitlin 4 yaşında. Güven.